Bodrum Belediyesi tarafından yedincisi düzenlenen Yazlık Fide Dağıtım Etkinliği Bahçeyakası Tarım AR-GE ve Yerel Tohum Merkezi'nde gerçekleşti. Bodrum Belediyesi Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü koordinasyonuyla yirmi beş Nisan Cuma günü Bodrum Belediyesi Tarım AR-GE ve Yerel Tohum Merkezi'nde iki yüz elli bin yazlık fide üreticilere dağıtıldı. Üreticiye ulaştırılan fideler arasında beş farklı biber, iki patlıcan ve dört domates çeşidi ile acur, kavun, karpuz ve salatalık fideleri yer aldı. Dağıtım etkinliğine Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci, Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi Üyesi Mehmet Alkım Denizaslanı, meclis üyeleri, belediye başkan yardımcıları, birim müdürleri, Bahçeyaka Mahalle Muhtarı Yücel Uyar, üreticiler ve basın mensupları katıldı.
Merhaba muhtarım, nasılsınız? Muhtarım nasılsınız? Merhaba, sağ olun. Hoş geldiniz. Amr abicim nasılsınız? Muhtarım nasılsınız? Merhaba. Muhtarım merhaba, nasılsınız? Muhtarım merhaba, nasılsınız? Siz ne haber prenses, ne yapıyorsunuz? İyilikler, sağ olun. Yedi nasılsınız? Hoş geldiniz. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba.
Bu yıl yedincisini düzenlediğimiz yazlık sebze fidesi dağıtım etkinliğini gerçekleştirmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Bahçeyaka Mahalle Muhtarımız Sayın Yücel Uyar'ı konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Emeği geçen herkese üreticilerimiz adına teşekkür eder, saygılar sunarım.
Bodrum Belediyesi Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüz tarafından üreticilerimizi desteklemek kapsamında kendi ektiğimiz tohumlardan ürettiğimiz yazlık sebze fidelerini sizler ile buluşturacağımız fide dağıtım etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Tüm bunların sonucu olarak üretim alanlarımızı iyileştirip içerisinde kendi emeğimizle, enerjimizle, terimizle fide üretip belediyemiz için ekonomik olarak katma değer yarattık.
iki bin on dokuz yılında Bodrum Belediye'miz Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü'nü kurdu. Geçtiğimiz yıldan her yılda üstüne koyarak bugünlere kadar geldi. Tamer Başkanımızın belediye başkanı olmasıyla birlikte de iyileştirmelerle üzerine koyarak katlanarak devam ediyor ki edecektir. Ben bu anlamda belediye başkanımıza, başkan yardımcılarına, ekibine, emekçilerine ve siz destek veren değerli hemşehrilerimize yürekten sonsuz teşekkür ederim.
Bodrum Belediye Başkanımız Sayın Tamer Mandalinci'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Bereketli topraklarında yetişen yazlık fidelerimizi üreticimizle buluşturduğumuz, aslına bakarsanız bizim bir festival havasında her yıl gerçekleştirdiğimiz kutlu bir gün. Bodrum Belediyesi sadece bugünü değil, yarın da düşünen, toprağını seven, üretimi önceleyen bir anlayışla çalışıyor ve sağlıklı gıdaya ulaşım noktasında çiftçimizin, üreticimizin yanında olmaya devam ediyor. Tarım, bir kentin kendi kendine yetebilmesi, sağlıklı nesillerin yetişebilmesi, doğayla barışık bir üretimin devam ettirebilmesi için vazgeçilmezimizdir. Ancak hepimiz biliyoruz ki tarımın geleceği üreticimizin ayakta kalmasına, emeğinin karşılığını almasına, üretimin teşvik edilmesine bağlıdır. Bizler de bu bilinçle hareket ediyor, üreticimizi asla yalnız bırakmıyor, üretimi desteklemeyi bir görev değil, sosyal sorumluluk olarak, belediyecilik ilkesi olarak görüyoruz. Tarımsal Hizmetler Müdürlüğümüz koordinasyonunda çalışan değerli ekip arkadaşlarım, geçen sene yüz kırk bin olan fide sayımızı özverili çalışmaları sonucunda bu sene iki yüz elli bin fideye çıkardılar. Kendilerinden, kendileri için sizlerden kuvvetli bir alkış istiyorum. Bu eser arkamda görmüş olduğunuz çok kıymetli çalışma arkadaşlarımın, değerli müdürlerimin emeği sayesinde olmuştur. Burada aslan payı onlarındır. Her biriyle birer birer gurur duyuyorum.
Ben size vereyim diğerine, diğer çekirdeklerinize. Ben
Amcam gel, kavun bu da. Bereketli olsun. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Bırakalım. Şöyle koyabiliriz. Biber, acı biber o. Ya Deniz abi şöyle bakıyorum alabildiğine yemyeşil. Ve şöyle o kadar sağlıklı görünüyor ki hepsi. Bu çok önemli. Yani hepsini dik böyle hiçbiri salmamış kendini. Gayet dik bir şekilde duruyorlar. Harika. Evet burada. Tamam, çok güzel. Su depolarımız. Çok iyi. on beş ton yeterli.